Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A San Andreas, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırada G T A San Andreas'ın üçüncü bölümündeyiz sanırım. Evet, üçüncü bölümdeyiz. En son Mission Fail yap yaptığımız görev, görevde kalmıştık. Canım ben bunu siler bir daha. Bu sahneyi ge- geçiyorum. Çünkü izlemiştik. İzlediğimiz sahneleri izlemiyorum eğer Mission Fail olduğunda. İzlediğimiz sahneleri Mission Fail eğer yaparsak ve öbür bölüm yaparsak izlediğimiz sahneleri izlediğimiz sahneleri yapıyorum. Ve telif yememek için ses, sesi kısıyorum oyunun. Ne oluyor oğlum? Dışarıdan bir çöp kamyon, kam, kamyonu geçer. Evet. Burayı da geçiyorum zaten, burayı biliyoruz. Burayı yaptık, evet. Burayı yapıyoruz yine. Bizde en son pompalı vardı. O pompalıyı yine aldım. Zaten vardı, neden yine aldım diye. Var, evet. Abi, o, orada bilgisayarda da yeni serilere başlayacağız. Şu an bilgisayarımdan uzak bir yerdeyim. O yüzden bilgisayarda da yeni serilere başlayacağız işte, neydi? Söyleyeceğim. Söyle söyle söyleyeyim. Tamam. Hey, slime neydi işte? Slime çiftliği oyuna başlamak istiyorum ama ona bakmam lazım. Bir fiyat da var işte, kaç para. Neydi? Bir tane daha oyun vardı. Adı neydi? Günlük görevlisi mi? Öyle bir şeye bakacağız. İşte Pepper neydi? P ile başlıyor ama gençler bir tane YouTuber izledim ve hoşuma gitti. Gerçekten de gitti. Ee, Beni bıraktılar. Ve ben hayır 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 ve ben bir evet, ve, ve ben bir dedim.
Biraz takılalım. İlerle. İlerle. Tamam. Gemide gelmesin. Gemide başka yer. Yakaladım mı? Yani rahat ettim mi? O, onu söylemeye çalışıyorum. Ha o kadar yani. Atla oğlum şuradan. Atla atla. Boş ver. Geliyor mu polis? Gelmiyor mu? Arabası var orada. Polis nerede? Tamam, o, o. Tamam, bitti değil mi? İnşallah. Oo, para çok güzel. Para oh. Para sana nasıl para arıyor ya. Bir de spor salonu varmış. Oraya da gitmek. Neyse salon. Evet arkadaşlar, anlamadım. Oğlum, oğlum. Tamam, bunlar bal hastanesi. Biz de bunlar bal hastanesi olduğu için onları şunları topu bir şeyler öldürmeyeceğim tamam. Şöyle. Alacağım mı? Tamam tamam. Dur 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 dur. Dur oğlum oğlum oğlum. Oğlum oğlum bak oğlum bak oğlum bak oğlum. Çıkarım. Abi hayır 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 koş koş koş. Hayır. Dön dön. Ah ha. Ha. Öldüler tamam. Tamam. Koş. Atla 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 buradan atla atla. Abi koş abi koş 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 koş. Koş. Polis peş peşime gelecek, koş. Koş abi abi atla abi abi atla atla. Koş arkadaşlar. Abi az koş. Evet. Burada biraz bekleyelim. Buraya polis gelmez herhalde. Polis bey nerede?
Tek amacım Grove City ile Ballas Çetesi'nin savaşını kim kazanır derseniz Grove City. Grove City geliyor oğlum. Ne olur. Ya illa arabayı ben kullanacağım. Oğlum. Bir daha Ballas'a falan ben tek başına. Abi polis de bulaştı. Abi motosiklet de takip ediyor. Tamam bari eve Ballas'a bulaşacaktım da orta değilsin. Oradan girmeyeceğim. Çünkü gelirse po polis de gelir. Ama şu anda geliyor. Fark etmedi. O yüzden buradan bir, bir de girelim. Her, her herkes oradan giriyor. Bir de buradan gireceğim ben. Ben benim işte benim rızam, benim rızam, benim rızamla buradan girmek istiyorum. İşte yes, görev başarılı olması lazım. Buraya geçmiyorum çünkü burayı izlemedik.
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
İlerle. Az önce beni Google Play attı. Ya anladım lan, neden attığını da bilmiyorum. Google bak yok beş yüz çok iyi. Evet, yine bir sivit görevimiz var. Bir de seslerinize biraz bak. Bak bunlar
Homies hustle, sweet. Marks ain't so.
karakterleri sesleri az önce size biraz önce.
All they down with is
Money para nerede? <laughs> C J yok.
these chumps in the balls are sweating the homies. Go for
Nereye gidiyoruz onu anlamıyorum.
Time in the hood, but we gotta get the homies back together.
Bütün çete toplanmış. Bütün Grove City askerler yani çetesinin en önemli insanları toplanmış. Oğlum.
You seen beat up?
İşte Ryder'a Ryder'la iyi şey yapıyoruz. Ryder'la iyi anlaşıyoruz.
Oh, the big bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Ryder da geldi. Nereye gidiyoruz anlamadım.
One of the families ain't up on
far from smoke.
Şimdi simit görevine girerek Ryder'la mı görev yapalım? Hadi bakalım. Abi ya polis abi dur ya. Arkadaşlar görevi yedik gitti.
Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is.
Whatever, man. This it? Yeah, this
Arkadaşlar hep bir dakika hemen geleceğim. Dur. Şu an videoyu bitirmiyorum zaten. Videoyu bitirmiyorum.
Wait, hold up, man. What happened to polite, nigga? Hey, Bear? Big Bear, that's Hey, you still from the hood, homie, or what?
Bu kim lan?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping the house clean.
Arkadaşlar
Ain't that right, Big Bear?
birazdan video durmam lazım. Hemen geleceğim. on dakika.
Hell yeah, sir.
Ha.
Go make that motherfucking toilet sparkle. Oh, no, man.
Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, C J. I see you around. Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Damn. This is fucked up.
I see what you mean now, man.
Video duracağım da birazdan.
Crack Big Bear, turn him into a bank slave.
Bekleyin.
The average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find
Şu şey için duracağım. Dur arkadaşlar hemen geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Yine eğer öyle problem olursa durdurmam lazım. Abi bak. Bak. Oraya öyle park ediyorsun. Bir de bana çarp. İnsana çarparım da. Şu anda gidemiyorum. Niye bu? Bir yıldız kazanmak mı? Bana bak. Biliyor musun? Abi bir dakika. Şey, bu neymiş? Onu, onu merak ettim. Bir şey olmuyor abi. Aa bak. Seni almadan giderim ha. Çat oğlum geldik.
Check it out. Somebody selling to one of the homies.
Nerede? Onlar Grove, Grove'de uyuşturuculuk falan mı yapıyorsunuz oğlum? Oğlum. Hayırdır oğlum? Hayırdır, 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 hayırdır. Hayırdır oğlum, hayırdır. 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 Hiçbir şey sana gerek kalmadı.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood. I know his place. It's just
Ryder'a hiç gerek kalmadı. Hepsini ben ettim.
Ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Oo. Şimdi polis arabası. Aha sopa. Sopa. Ryder döv şunu. Hadi yeni. Abi araba bin abi, abi araba. Ama şimdi bak bize çarp abi ara. Ryder nerede lan? A araba iyi. Ryder gel lan buraya. Polis kaçıyor iyi. Abi. Ballastasın abi. Ya. Eee. Oğlum gel diyorum Ryder. Seni, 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 seni öldürüyorum. Arkadaşlar koş. Ay iyi yani bir de bize gö gö görevin başından başlatmadı. Şar şarjım kaç? yirmi dört. Çok iyi. yirmi sekiz değil, yirmi dört olmuş evet. Yani dört eksilmiş değil mi? yirmi sekiz yirmi yirmi altı yirmi beş yirmi dört, evet, dört eksilmiş. Burayı geçemiyor muyum? Hop hop çok hızlı geçsem. Abi git. Heh. Yani bir git yani bir. Abi bu nereye gidiyor? Seni öldüreyim. Çat. Öldün. Çok kolay bir şekilde öldü. Bu buraya geçiyorum zaten. Ayağını vuruyor. Sopamızı aldık. Yeni silahımız. Burada bir binersek mesela oyun bize göre bir şey falan diyecek mi? Bununla da gidiyoruz. Aa, polis bile çıkardı ya. Görüyor musun? Bak, polis geldi. Şaka gibiyiz. <laughs> Yes. Yes. Birazdan No'ya basacağım diye korkuyorum. Abi ben bu şeyi ben iki kere yap. Arkadaşlar ben bunu yapıp hemen geliyorum. Yes. Nasıl yaptım ama çok zorlamadı ama işte o polisler geliyor zorluyor işte öyle bir şey. Abi direkt şuraya girelim. Arkadaşlar hemen gidelim. Arkadaşlar evet. Pompalıyla çat. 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 Oğlum. Arkanda arkan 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 arkan. Oğlum arkan Oğlum. Ben vursana. Ya böyle. Abi sık sık şuna sık. Sık şuna sık. Ay bir şey. Tamam. Haydi sen gider misin? Oğlum şeyi almıyorsun ya. Oradaki demir sopayı almıyorsun. Heh, verdi demir sopayı da. Ah. Öleceğim lan, öleceğim, öleceğim. Oğlum. Bilmezsen öldük işte. Bitti, bitti. Üç yıldız hadi. Hadi üç yıldız hadi üç yıldız kaçıramayız. Evet hadi üç yıldız. Zor görev abi. Zor bir görev şey. Her şey burada uyuşturucu şeysi. Tamam abi. Görev. Abi burada polis var. Abi biraz da patlayacak orada bak. Geldik araba patlayacak. Oh!
Now that the base ain't getting pushed up in their
Bizi vurursa şimdi polisler. Ha polisler bekliyor şu an, ne yapsak acaba?
Back on his feet now, for sure.
Bir de bizi vuruyormuş şu an. Para vermedi ama benim save almam lazım abi. Save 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 save. Ee, canım da az zaten. Can yok. Oğlum şuraya şuraya. Burada oyunda uyuma var mı acaba? Oyunda uyuma var mı diye bir de bakayım. Burada ne var? O fotoğraf makinesi. Zaten vardı. Burası neresi? Bilmiyorum, boş ver. Gir. İnşallah gittiniz değil mi? Telefon.
Carl, it's Officer Hernandez. Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh,
Akşam akşam görev yapacağız. Drive to.
Respect has to be earned, sweet.
Nereye gidiyorlar? Money falan. Parayı bulduk.
Speak up, man.
Tavuk et mi? Eee, bir tane tavuk et yeme görevi var ya. O o o. İşte tavuk yeme, yeme görevi.
No, I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry.
Yeah, I can eat. Fools trying to eat. What about some tacos? Tacos again? Hell no.
Da görevi hat hatırlamıyorum. Tek tavuk yediğimizi hatırlıyorum öyle bir şey. Yoksa bebeğim hatırladım işte Ryder'la yaptığımız ilk pizzacı görevim işte pizza soy soygunu. Belki olabilir. <laughs> Ben onu da hatırlayabilirim. Abi iler yol mu var? Nerede yol? Ha o üst kat. Diyorum orada yol yok ki. Belki de vardır, biz görmüyormuşuzdur yıllardır. <clears throat> Şurası tavukçu, evet. Sizi size size acılı kanat yedireceğim kardeşim. İlk, ilk defa yürüdüğü yer. İlk bu arada San Andreas videosu yirmi lira. yirmi lira diyorum. İlk, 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 ilk defa bir San Andreas videosu yirmi dakika. <clears throat>
Let me get a number six with extra dip. I'll have two number nines, number nine large,
Oğlum Big Son Big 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 lan ne yapıyor? <laughs> Big Smoke.
one with cheese.
Ne yapıyorsun? Kardeş bence yeterli o kadar değil mi? Yani
Sorry.
daha da söyle söylemene gerek yok. Ben olsam söylemezdim bu kadar ama ben söyleme Big Smoke biraz da. O ne lan? Oğlum o ne lan? Gel ya tamam. Orada vallahi şey var. Olmaz. Biz onu bu Grove City şey yapacağız. Şey ne işte Grove City. Eee yeşil boya yapacağız.
Trash can.
O tavuk yiyecek. Sigarayla tavuk.
Trace, go.
Bunlar vallahi sesi sanırım.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Değil mi? Evet vallahi sesi. Sür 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 sür. Bunlar şeye gidiyorlar tamam. Biliyorum belki arkadaşlar burada oyun sizi bizi dolandırıyor bayağı bir, tamam mı arkadaşlar? Bunlar bizi göğe gidiyorlar desek. Yok hayır olmadı. Lan oğlum ya. Lan oğlum biz bu. Arkadaşlar gerçekten bakın çok geç kalmış olabilirim ama hayatımız kadar kalmamış, merak etmeyin. Hemen arkadaşlar hemen geliyoruz hemen. Hemen arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz gençler şu an önce gittik yani en bizi hiç kimse arkadaşlar kurtaramaz. Kurtaramaz arkadaşlar, bizi hiç kimse kurtaramaz. Gitti. Nerede bizim burası?
Bir dönme bir yer var. İlerle. İlerle ilerle ilerle. Hayır. Aa, Grove City'ye gidiyorlar bunlar. Biz de Grove City'ye gitmemiz lazım ama biz Grove City'ye çok geç kaldık ya. Oo, çok geç bir yer. Şuradan. Abi. Adamlar Grove City'ye gelmiş. Ya. Of. Yanlış yere gidiyorum. Ya. Of. Bizim şimdi bizim abi adam da biz ha biz ona biz onu öldürdük ya, o da ne olur orada, yes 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 evet. Yine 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 hemen bir şoför yap, yaptık ama yine yüz yes falan yaparız. Yok. Ge geçiyorum oraları. Yuh yani. Şimdi bak biz tavukçudan bir çizgi çizmemiz lazım. Çıkın beyaz. Çıkın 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 çıkın. Buradan çıkın. <laughs> İlerle şuradan. Çok basit yol var. Ben uzağa seçiyorum. Yani basit yol var, uzağa seçiyorum. Şşş. Buraya da geçiyorum. Abi tavukçu burada mı? Abi şuradan. Değil mi? Doğru gidiyorum. Evet abi, geldik. Biz, biz onlardan önce gidiyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Oyun hilesiyle gidiyoruz. <laughs> Gördüğünüz kadarıyla Grove City iki dakikada gelmiş bulundu. Yani illa adamı takip etmemize gerek yok değil mi? Onları öldüreceğiz. Onları öldürmemiz lazım. Onları arabayı sür, önümüze geçeceğiz. Arabayı şöyle. Neredesiniz? Gelirler biraz. Silah da yok. Nasıl vuracağım? Abi sizde silah var mı? Hayır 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 hayır. Önce geldim önce.
Nasıl bir git ya? Ya bir git abi nasıl? Ya ne yapabilirim? Arkadaşlar o zaman bu video bu kadar. Uzi var, Uzi var. Bir dakika, bu video bu kadar değil. Abi Uzi var adamda, nasıl yapabilir? Adamda şu Uzi var. Bir, eğer bir, biz adamı öldürürsek arkadaşlar bu video bu kadar. He, hep, hepinizi seviyorum. Bay bay. Bu görevi sonra sonra yaparız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.